Ali İmran 123 Kırık Meal. وَلَقَدْ nasara. Andolsun ki elbette muhakkak yardım etti. Kime? Küm, size. Kim? Allahu, Allah nerede? Bi Bedrin, Bedir'de. Burada ba fi manasındadır. Ve entüm, halbuki siz ezilletün, zelil, zayıf ve güçsüz kimseler idiniz. Fettakû, öyleyse korkun kimden? Allah'e, Allah'tan. Lealleküm, ta ki siz teşkurun, şükretmiş olasınız. Ve lekad nasarakumullahu bi bedrin ve entum ezilletun fettakullâhe lealleküm teşkurun. Andolsun ki elbette muhakkak siz sayıca, silahça ve binekçe düşmandan daha güçsüz kimseler iken Allah size Bedir'de yardım etti. Öyleyse Allah'tan korkun ki şükretmiş olasınız.